Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bu videoda ücretsiz Skype hesabıyla nasıl harici canlı ders oluşturabileceğimizi göreceğiz. Yine EBA hesabımızda harici canlı ders ekle düğmesine tıklıyoruz. Bilgileri giriyoruz. Uygulama alanında Skype seçiyoruz. Ders linki alanına geldiğimizde internet tarayıcısına skype.com/tr/ adresini yazıp klavyemizden Enter düğmesine basıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda ücretsiz bir görüntülü arama oluşturun düğmesine tıklıyoruz. Ekranın sağında anında toplantı yazan yere EBA'da belirlediğimiz canlı dersimizin ismini yazıp serbest toplantı oluştur düğmesine tıklıyoruz. Toplantı linkimizin oluştuğunu görüyoruz. Bu alanın yanındaki kopyalama düğmesine tıklıyoruz. EBA'ya geri dönüyoruz. Dersin linki alanına Skype linkimizi yapıştırıyoruz. Skype sayfasına geri dönüp linki doğru kopyalayıp kopyalamadığımızı kontrol ediyoruz. Ücretsiz Skype'da şifre olmadığı için şifre alanını EBA'da boş bırakıyoruz. Daha sonra diğer bilgileri doldurup canlı dersi gönder düğmesine tıklıyoruz. Ekranda harici canlı dersler başarıyla oluşturuldu mesajını görüyoruz. Burada önemli olan bilgiyi tekrar hatırlayalım. Kopyaladığınız link hangi adrese aitse EBA'dan harici canlı derslere girdiğinde öğrencilerinizin ve sizlerin bilgisayarında o link açılır. Kopyalamanın tekrar tekrar kontrol edilmesi bu nedenle önemlidir. İyi dersler.